Arkadaşlar merhaba, Dilek'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel böyle sütlü tatlı yapacağız. Yarısı kakaolu, yarısı beyaz. Haydi başlayalım. Burada dört bardak sütümüz var. Klasik bardakla. dört bardak ölçtüm. Şu bardakla. Bir bardak da şekerimiz var. Bir yemek kaşığı nişasta. iki yemek kaşığı un. Ocağa koymadan önce şurada bir karıştıralım. Şimdi ocağa koydum. Sürekli karıştıracağım. Topaklanma olmasın diye. Bakın kıvam almaya başladı. Altını kıstım. Kaynasın. Bunun kıvamı oldu. Bakın şu şekilde. Şimdi altını kapatıyorum. Şimdi içine bir paket vanilya döküyorum. Muhallebimizi hiç durmadan karıştırıyoruz. Kıvam almaya başlayınca altını kısıyoruz. Eğer karıştırmayı bırakırsak topaklaşma olur. Bunun kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi bunları ben fincanlara dökeceğim. Fincanları bir sudan geçirdim. Çıkarması rahat kolay olsun diye. Beraber dökelim. Görünüyor mu ki? Şu şekilde iki bir iki parmak kadar eksik bırakıyorum.
Şimdi kalan muhallebime kakao karıştırıp üzerine dökeceğim. Şimdi kalan muhallebime kakao ekleyip karıştıracağım. Bir yemek kaşığı da kakao ekliyorum içine. Şimdi kakao ile karıştırdım muhallebimi. Bu şekilde oldu. Şimdi fincanların üzerine dökeceğim. Siz daha küçük fincanlara da yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Tatlılarımı döktüm fincanlara. Bu şekilde biraz soğusunlar. Dolaba koyalım. iki üç saat dolapta dinlendirelim. Sonra servise geçelim. Tatlılarımız soğudu arkadaşlar. Şimdi servis tabağına çıkartalım sizinle. Öncelikle şu kenarlarını biraz oynatıyorum ki rahat çıksın diye. Tatlımın süslemesini yaptım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Burada videomun sonuna geldim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bana abone olur, beni desteklerseniz çok mutlu olurum.